Arkadaşlar sizlerle beraber Roblox'tan devam etmekteyiz. Hemen şöyle başlamış olalım. Free, bedava, hemen alırız. 80 dolar kalsın. Neyse alalım. Evet. 700. Çok para. 20 dolar tabii çok para değil. Ha. Ülke şartlarına bakınca elbette çok, çok para mı olsun? Bir de bizim para şu an bayağı değeri düştü. Tek tek alalım. Çok pahalı olmaya başladı. Böyle sadece dediği yerleri yapmaya başlayacağım. Tam da bunu alacaktım ha. Sırayla dizdiriyor herhalde. Para bitene kadar. Sonra limonata mı satacağız artık? Kim Allah bilir.
Senin evin hangi renk? Ben oynamıyorum da.
Ne bileyim ben, mavi. Her ev gibi.
Benimki de.
Eğer
Çünkü oynayacağım.
Limon sıkıyoruz herhalde. Biz burada olmadığımızda sanki büyü yapmışız gibi, Harry Potter'daki gibi limonatalar gidiyor ama hani orada da yemekler, o bir şey diyordu, yemekler birden geliyor hani önlerine ne ararlarsa var ya, buna benzedi. Bizde sadece limonata da olsa en azından var. 8 870 lira oldu. Hemen şunu alalım.
Bekle.
Gereksiz ne olduğunu tam anlamadım. Ha, daha hızlandırdı herhalde. Şöyle dış aksesuar gibi bir şey aldık. Tam emin değilim, bir şey aldık işte. Böyle oldu. Evin dışı. Şimdi içine girelim. Şimdi bu odaya giriyoruz. Bu odayı hallettik. Ondan sonra buraya giriyoruz, girişi. Ondan sonra hemen şöyle sağ tuvalete, banyoya giriyoruz. Ondan sonra şurada bir şeyler bir var. Şunu alalım. Duvarı kapladık. Dolap koyduk. Fırın koyduk. Masa koyduk. Tablo koyduk. 350 saat. Mat oturmak için yer. Bir de şurada 400'e garaj var. Bir de bunu yapalım.
Ondan sonra ne kalıyor? Bundan sonra bence başka bir şey kalmıyor. Şu evlerde bir girip bakalım hemen. Biraz sanki bu oyun biraz hızlı gibi geldi ama ev büyümüyorsa sıkıntı vardır. Yazık. Tik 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 tik. Oh. Neyse. İşini bozalım işini.
Kim?
Şşş, boz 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 boz. Neyse. Hemen alalım. Şu arkadaki şeyde garajı.
Para azalmıyor senin. 120'de 190 çıktı bir anda.
200.
Çiftli yapma.
Aha, çit de döşedik. 600'e bir şey yaptık. Işık çatıyı yaptık. Yavaş bas. Şunu hallettik. Ondan sonra yapılacak pizza shop.
Pizza shop mu? Market shop mu?
Kardeşim geldiğim gibi kasmazsın ya.
Ne kadar param var?
1000 liraya sadece şu yol. Kurumuş boğazım.
Almayacağım.
400. Arkadaşlar bu oyun kolay değil ya.
Bedava para nasıl geliyor sana? Ha, çalışan oldu.
Sen basma basma. Öyle basıyor musun? Beklesen de oluyor. Kendiliğinden oluyor. Evet kardeşim limonatalara basıyor. Kendi yaptığını zannediyordur. Yazık.
Sana buluşalım bir an limonata ısmarlayayım.
Ben çok kişi ısmarladım. Ben pizza.
Aa, zıplıyor.
Ben pizza dükkanı açacağım.
Ben de. Ben mühendis olacağım.
Ev yapıp da ondan sonra pizza dükkanı nasıl geçtim derseniz demeyin. Niye diyorsunuz ki öyle bir şey? Demeyin. Çok mantıklı zaten. Ben pizzayı
Pizza çocuk.
<laughs> ya ne diyeceğimi bilmiyorum. Evden sonra pizza dükkanı yapmak da hani ne bileyim yani.
Bu ne ya?
Kapıyı 600'e taktırdığımıza göre bunlar bize daha çok
Aa, evimin rengini değiştirebiliyorsun.
bunlar bize kat kat
Abi evin rengini değiştirebiliyorsun.
daha çok olacak. Aferin. Vay. Yerler güzel oldu ha. 400'e değdi bence. 1000 bu. 2 de o desek. Benim kalbim sıkışıyor. Bu çok iyi değil. Çok pahalı. Dur. Dur.
Ne?
Yokmuş. Onlar anladı.
Ne dili konuştun lan? Anlamadım ben.
Araba var değil. Vay canına. O.
Benim de evim vardı.
Araba almamıza gerek yok ya. Anlık olarak ben.
Ev bitti.
Evde ben bir şey unutmuşum ama yapmayı neyse. Şu kapının önünü halledeyim mi?
Evim bitti.
Şu çitlere mitlere o kadar para mı ödedim ben? Ciddi misin ya? Bak şimdi buna da 8 ödeyeceğiz. Bu da gereksiz ama alalım.
Para kalmadı. Sana buluşalım bir yerde ya.
Ne yapacaksın?
Çare gelmez.
Akşam akşam çalışıyoruz arkadaşlar ya. Herkes ekmeğinden.
Aa, pizza dükkanı nasıl açtın lan?
Ya masa çok da gerekli değil ama ev bitince otomatikman geliyor. Şuradan hemen bak şu ekranı gösteriyor.
Ha, ben de burada.
Bu arada şu sol taraftaki şu mor şey var ya arkadaşlar.
Hı hı.
O daha sonradan eklendi arkadaşım. Normalde yoktu, haberiniz olsun, bunu da söylemiş olayım.
Ben hırsız olsam buraya tırmanabiliyorsun, biliyorum.
Hah, bunu da halledelim ve pizzalarımız yapıma başlamış olsun. Şahsen fena bir oyun gibi durmuyor. Yani biraz benlik bir şey değil. Oyunda ufak bir sıkıntı var ama kasma gibi. Ya da benden mi tam emin değil o konuda.
Işınlanma buldum. Aa, baksana ışınlanma buldum.
Şöyle park yapalım 1000 dolar. Ya arkadaş 1000 öyle çok para kas, gel oradan. Hemen gelme öyle.
Bak. Baksana.
Heh.
Işınlanma. Duvarın arasından eve geçiliyor.
Evet. Siz bunu Allah'tan görmediniz. Çok saçma bir şey vardır yani. Zorla da size gösterirler hani. Mecburi olarak. Siz de bakarsınız. Bu da dünyanın en boş şeyi dersiniz ya. I know. Daha demin onu yaşadım. Evet. Resim aldım ve resimde ne var? Pizza! Pizza, pizza, pizza.
Ne kadar aldın?
Pizza, pizza, pizza. Ne bileyim ben.
Ne kadar kazıp geçeyim abi senin oraya?
Vallahi bilmiyorum.
2000, 3000, 4000.
Orada en azından tek pizza vardı. Burada full var abi. 4 tane bir de değişik değişik almışız ya. Asacak hiçbir şey bulamamışız ya. Ciddi misin? Kim aldı bunları ya? İşçileri hemen dükkana kovalım. Oo.
Yapacak bir şey yok sanırım.
Bunları beğendim. Bu koltukları. Karakterde bir sıkıntı var bence. Hemen seni halledelim.
Kime? Ya çare gelmiyor ya.
Hadi ama ya, ciddi misin?
Çizgiye 900 900 bin lira verdik neredeyse.
2000 lira yeter mi? Oraya geçmek için 2000 lira yeter mi?
Hayır, 10 bin lazım en az.
Yani 20 bin kasayım o zaman, ortalayalım.
Öyle bir işsizlik yapma planı varsa yap.
Şaka şaka, 20 bin yeter.
10 yeter.
Yok, 20.
Onu az bir şey de o dükkanda kasarsın. Tamam 20 yapsın, rahatsız. Dayanamıyor. Arkadaşlar öyle. 1600 hemen şu.
Aa, 4000 mi olmuş? Ya sen dükkan al, ben alsana. Biraz pizza yiyeyim. Benim pizzam yok.
Biriktir. Dükkan ev bitti mi?
Hı hı. Çoktan bitirdim.
Bak.
Bu benim pizza dükkanım.
Hı hı. Bak şuna bas bak.
Ben senin dükkana gelmek istiyordum.
Seni çağırıyor.
Senin dükkana gelmek istiyorum.
Tamam, beni halledersin.
Para da yetmedi benim.
Daha hızlandırdığımız için 2000 dolar verdik. Şu an vermek istemiyorum. Ya bura bu sağ taraf şunlardan koyacağız. Sandalye mandalye. Ha, bunu bilmiyorum. Bilmiyorum tam olarak ne olduğunu. Yanlış bir şey söylemek de tam da istemiyorum.
Çok sıkışıyorum. 6000.
Çiçeklere de para ödemedik demeyiz artık. Neredesin önce? O basma önce.
Çok şaka.
Para kazanmıyorsun.
Biliyorum.
Neredesin?
Hı?
Neredesin?
Ben evdeyim.
Dükkanda olsana, ne yapıyorsun burada?
Param yok. 6000.
Aa dur, biz evi tamamlamadık arkadaşlar bu arada ya.
<laughs>
Bir şey unuttuk ya.
Fakir.
Unutmuşuz daha doğrusu.
Daha hepsini tamamlamamış. Ben hepsini yaptım.
Sen en son nereye yaptın?
En son bahçe yaptım.
Aha bahçe. Buldum.
Garaj yaptım.
Bahçeye Umur hiç bakmadık.
Ben salıncakta sallanıyorum.
Biraz da sallanalım değil mi?
Ben uçuyorum.
Evet.
Hadi biraz daha uğraşalım.
Evet anne, ölmek istiyorum. Evet doğrudur, ölmek istiyoruz. Hop.
9000 olmuş bu arada.
Hadi. Lan.
10.000 geliyor. 10.000 geliyor. 10.000'in gelişine.
Bana ne? Tamam aferin.
Gelmedi. Geldi.
Niye olmuyor? Bunu bozmuşlar arkadaşlar. Bana orta açsana. Bak bana şöyle vurup hop. Volkan'ı havalandırdı. Volkan ilerliyor. Ve ilerliyor ilerliyor ilerliyor.
Bana deyince bu uçmaya başladı.
Top yükseklerden gidiyor arkadaşlar. Ve gol. Başarıyla attı. Evet, saçmaladıktan sonra ben.
Diğer yerinde sallanıyordum.
Anlık olarak. Evet, 8000'den 8700, yani 9000 deyin. 9000'de paramız oldu ama şunları alalım. Fırın aldık. Şunu bilmiyorum ne oldu. Şunu almak istiyorum.
Abi baksana bir şey söyleyeceğim sana.
Ha, bu ya şey, pardon, bu değil de karıştırdım, pardon.
Neyse boşver. Sallansana kardeş.
Ya ciddi misiniz? Arkadaşlar şurada bir soğuk su içelim bence. Bizim çocuklara söyleyeyim. Şuraya bize bir soğuk su getirsinler. 3000 miydi ya? Ben sanki daha az gibi hatırlıyorum ama.
Ne 3000?
Şu şey ne bileyim bir değişik bir şey unuttum.
Masa mı?
İngilizcem o kadar etmiyor. Üst kat mı çıktık? Evet, üst katta çıkalım değil mi?
Çıkmıyor.
Ay bu ne? Bura 5000'le başladığına göre biz en iyisi burasıdır arkadaşlar ya, demiş miydim? Dedim değil mi ben? En iyisi burasıdır.
Fakir.
Hayır lan sen.
Pizza dükkanında ikinci kata çıkmayana ne denir? Fakir.
Fakir.
<laughs> Ben niye sallanamıyorum abi?
Sen hala sallanıyor mu abi?
Ben para biriktiriyorum. 20.000 yapacağım. 15.000'im var.
Aa şunu almayı unuttuk. Ben 3000'i şunu biriktirmiştim. Yine bir soğuk su içişimiz var mı arkadaşlar? Yok.
Soğuk kalmamış dükkanda.
Soğuk suları bitirdik arkadaşlar. Çok içtik.
Fakir.
Trafik şey. Fakir makir değil.
Kötü.
Az para kasıp geleyim ben.
Ben de telefon.
Evet arkadaşlar, bir saniye. Bir şarkı var. Oyunun sesini açtım da bir şarkı varmış, onu dinliyordum, kaydı başlattım ben.
Polis arabası alayım mı? Bana 2000.
Telifi yedim de bir videodan ağzım yandı. İnşallah bunda da yemem. Bu sebeple az bir şey.
Yerseniz yazıklar olsun. Ve şu üstteki şeyleri alıyormuşuz bu arada bunlar.
Arabamı nasıl çıkartacağım ben sürmek için?
Araba mı aldın peki?
Evet. 2000 lira.
Ne bileyim. Şu an dükkanı bitirip o şeyi de yaptık mı?
Ben de dükkana arabayla gideceğim.
Arabayı
Neyse. Ha, garajdır herhalde. Bakayım.
10 binlik nasıl? Tabii 2500 iyidir.
Yok.
Spam et dedim. Şu an burada olmaz tabii de.
Ben de geliyorum dükkana. Hadi görüşürüz.
Hemen üst katı yapayım.
Dükkana geldim. Hadi başlayalım. Ne? Ne? 1000 lira mı? Almam. Almam, ben bu yolu biliyorum. Almam.
Evet, Emrecan şaşırdı. Bak.
He, almam, beni dükkana mı getir?
Ev içeriği görsen. Sen apartman yapacaksın da.
Neyse alalım.
Biliyorsun değil mi? Apartmana geçmedin.
İkinci kata çıkacağım mı?
Apartmana geçmedin. Evet, çıkacağım.
Sen çıktın mı?
Evet, çıktım, para bitti. 20 bin hiç dayanmadı. Tabii 2500 bir şey aldım.
Ne bu ne? 1000 liralık. Bir şey de bedava olsun be.
Bu ne? Storm.
Adam mı alalım diyor.
Hemen size şeyi de göstereyim arkadaşlar, araba işini. 10.000. Oho, 18, 19, 20, 21, 25, 30, 40 falan biriktirsek yine olmuyor.
Ne 3000
Bayağı para istiyor arkadaşlar ya.
Para bitti. İçeriği tamamladım ama.
Kayıt arıyorum diye biraz sıkıntı oluyor.
İçeri bitti ama.
Spam et.
Ben arabayla gezeyim biraz.
Spam. Bunu rengini değiştirelim. Spam.
Ne? Bize okul mu kuracağız?
Okul değil, apartman.
Çağırma.
Orada direkt ev binanın girişi 10.000 lira.
Ben arabamı niye alamıyorum ya?
Evet, arabamı ben aldım şahsen 2500'e.
Ha, aldım mı?
50, 60, 70, 70. Küt.
Abi yuvarlak bir alan var ya.
Aa, yıktım. Roblox'tan beklemediğim bir hareket. Aa, nasıl oldu ya?
Ben de yıktım.
Bu oyun piksel değil miydi ya?
Ben hala yıkmaya devam ediyorum.
Evet. Ben gidemiyorum, takıldım.
Fakir.
Kardeşim iyi şeyler izlemiyor arkadaşlar.
Aa, çarpacağım. Seni gördüm galiba. Arkandan bir beyaz araba geçti mi?
Ola bilmiyorum.
Dur bekle. Sabit dur.
Bak şimdi şu araba yok olacak.
Bekle, yok yok olma. Seni bulacağım.
Yok oldu bile.
Ya.
Dur.
Evet, bu senin araba mı? Ya. Aynı yere gelsene.
Dur bekle. Şöyle mi gittim?
Dükkan buraya yakın mı?
Hı hı.
Ben geleyim bulabilirsem.
Dur dur. Geliyorum. Hareket etme buldum.
Neresi? Hı?
Bekle beni, bir arabayla hareket edersen. Ama önümde bir tanesi bastı gaza gidiyor. Bak arka arkaya gidiyor.
Benim. Benim.
Hop küt. Benim o vuran. Gel.
Nereye gidelim? Senin dükkanın mı?
Dükkanıma gel.
Tamam. Dön. Nereye gidiyoruz?
Beni takip etsen. O kadar yavaş gitmiyorum ya. Sen de bayağı imkanla bayağı yavaş gidiyormuşum gibi gözüküyor. Şu an 70'te geri geri gidiyorum.
Yok.
<laughs> Oha! Şeyi yıktı geliyor bir canda.
<laughs> Abi sana bir tane verelim mi?
Yok sağ ol elhamdülillah.
Alın lan şunu üstümden. Ben park ediyorum şuraya.
Park et kardeşim. Adam gibi park et ama.
Tamam, yolu kapatmayayım değil mi?
Aynen.
Tamam, bitti.
Ben ettim mi? Aha.
Bana pizza getirsin çocuklar. Çocuklar pizza getirin. Ben şurada alırım dedi. Ben de pizzayım.
O milletin lan yeme onları.
Ben yiyeceğim. Yedim.
Gömçürüyor içeride ya.
Yeah. Boş.
Gel lan buraya.
Dükkanın değerini, dükkanını karıştıracağım. Her şeyini yapacağım.
Hain.
Elektrikleri söndürdüm.
Lan nasıl yaptın onu?
<laughs> Hadi şuraya sen.
Emircan. Bak.
<laughs>
Bir şey diyeceğim olmayacak şimdi.
Yukarıda.
O 20 bin lira paramız olmuş bu arada. Üst kata gel.
Ne ara?
Evet bir şey bunun içinde.
Aşağıda elektrikler gitti.
Aç Emircan.
Hayır.
Emircan dövme dayak istiyor Emircan.
Hı?
O kadın var ya 8 bin lira Emircan.
Hangi bu mu?
Bu şu ha. Bak şimdi bak bak.
Ne işe yarıyor?
Bak bu da 10 bin lira. Şimdi bak bu da 10.
20 bin neye yetiyor o zaman?
Bu da 20 bin lira.
Ben de pizza alacağım. Ben de 20 bin liraya satın.
Yok. Tanesi 20 bin olmuyor.
Ya ben gidiyorum ya.
Şurada 25 bine bir şey var.
Gel benim dükkana gidelim.
Aha ışık buldum. Sen dükkan o kadar gelişmiş mi? Bak örneğin süper,
Benim dükkanımda da ışık var.
ben 10 bine ev başlatıyorum.
Ya başlatma.
Şu an ben orada değilim.
O zaman ben gidiyorum.
Apartman daha bitmedi. Burayı bitirdim mi?
Ben gidiyorum dükkanıma. Sen de benim dükkana gel.
Sana, hadi atla araba benim tutalım.
Arkadaşlar ben biraz para kasayım. Videonun da sonuna geleceğiz birazdan. 1-2 dakika sonra az kaldı.
Hadi hadi.
Hemen 1-2 dakika sonra görüşürüz.
Hadi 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 hadi.
Neyse arkadaşlar biz hemen kaldığımız yerden devam edelim. 27 bin lira biriktirdim hemen. Bu şey videomuzu bitirelim. Kanalıma abone olup videoya like atıp video paylaşmayı unutmayın. Daha çok kitle ulaşmamız adına. Video paylaşmanız önemli. Şahsen abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Daha iyi içerikler çıkarabilmem için.
Şey nerede?
Şöyle 17 bini de şunu aldık mı? Bura bitti mi şimdi? Dur bakayım. Evet. Başarıyla bitmiş bulunmakta. 12 binle artık apartmana geçelim. 5000'e başlamış olalım. Üst katı da artık çıkmayalım. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.